Of. Ne yapacağız biz şimdi İbrişim? Beğendin mi? Sarışın popstarımı da buraya getirdim. He? Niye böyle küçük çocuklar gibi yapan ya? Niye elin adamı döven ya? Ayıp değil mi ya? Müşteri değil mi o ya? Veli nimet değil mi o ya?
Ama ne yapaydım İzzet Bey? Adam bana pis pis laflar etti. Ne yapaydım? Adamın üstüne mi atlayaydım?
Tuvaletçisin kızım, olacak işte, Allah Allah, değil mi Fuat?
Ne yani, atlasaydın ne var? Senin yüzünden geldik buraya.
Sen hiç konuşma. Sarı saçlarından sen suçlusun.
Bana bak, gebertirim zaten, asabım tepeme çıkmış. Getirdin bizi buraya. Ne var, bütün kızlar oynaşıyor adamlarla. Sen de gitseydin yanlarına.
Bana...
Çirkinsin diye.
Zaten bana var ya hiç inandırıcı gelmiyor ha. Ulan var ya polisin yerine konuştuğumuz şeye bak ya. Kızım sana kim böyle yürüyecek, kim ne yapacak kız? <laughs>
Adam çok sarhoştu.
E, sarhoş olmasa zaten senle ne işi olur kız? <laughs>
Ne kadar vicdansızsınız.
Hayır.
Ben sizden yardım istedim İzzet Bey dedim. Adam benim ağzımın içine düşecek dedim. Farukcuğum dedim, gel dedim beni kurtar. Adam beni gözleriyle yedi bitirdi dedim.
<laughs> Git Allah sen ya. O kadar etine dolgun kadın varken sana mı gelecekler? He?
Ay bir de ben orada programı bırakayım, şarkıyı bırakıp seni mi kurtarayım yani?
He. Allah Allah.
Ne var, git adamın peşinde. Üstüne bir de para verecek sana.
Vallahi içim yanıyor ya. Para kazanacağız orada, bir sürü programımız vardı ya.
Yani düştüğümüz... İzzet Bey, düştüğümüz hallere bak şunun yüzünden. Atmadınız, kovamadınız gitti siz de şunu.
Ah ben de suç Faruk. Ben de suç. Popstarım benim ya.
Çamaşır kokusundan yanında oturulmuyor.
Çiklek falan çikler bu ya. Çok iğrenç ya. Vallahi çok nefret ediyorum ben.
Hadi amirim sizi bekliyor, kalkın.
Tabii tabii. <laughs> Tabii amirim tabii. Geç kız.
Saygılar. Saygılar abi.
Geç lan.